Hemen bu oyunu oynamalıyız. Alo.
Alo, ne yapıyorsun Eren Bey?
Çabuk gel, çabuk gel. Çok güzel bir FNAF oyunu buldum. Tam olarak nasıl oynandığını bilmiyorum ama az önce bir, bir kere girdim. Yani girdim derken bir moda girdim çıktım hemen. Çok güzeldi çünkü. Hadi beni davet et.
Nerede? Official Golden Ferdi. Da davet ettim, kabul et.
Kabul ettim.
Tamam.
Partiye katıldım hadi.
Kaç veya do.
Kaçmaya dön.
Enfekte yani.
Eee kanka tamam.
Tamam, bu.
Hangisini seçiyoruz?
Hmm. Fazbear pizzacı. Bu, bu, bu en az.
Afri.
İnşallah ben olurum da inşallah.
İnşallah ben olurum. Kim?
Ben ooo
Ya sen oldun ya. Yeteneğin yok.
yetenek yok.
Oo, oyun güzele benziyor.
Aa, on saniye içinde ortaya çıkacaksın diyor. Benim olduğum yer bu arada bir tane havuz var ya, oyuncak havuzu. Onun içindeyim ben.
Fleet Factory'ye benziyor bu.
Eren. Eren neredesin?
Bilmem neredeyim. Bilmem neredeyim.
Selamun aleyküm.
Eren.
Ya gelme. Sayın Bejmenler lütfen gider misiniz? Geliyor. Senin koşman mı var?
Sende yok mu Eren? Eren.
Ya beni bir bırak. Ya beni bir...
Beni bir bırak!
Yaralıyım.
Bir tane adam öldü. Aha şimdi. Gelsene.
Git git.
Eren.
Hayır. <laughs> Benden ne istiyorsun?
Eren kaçma.
Allah rızası.
Ya.
Yaralıyım. Aa! Öldürdün beni.
Vay ama.
Hadi. Hadi. Kaçma, kovalama.
Eren.
Abi. Kapat.
Kaçma artık seni lanet olası. Bir arkadaşım gitti. Eren neredesin? Buradasın.
Abi ne olur gitme. Fleet Factory lan bu bildiğin.
Hayır ya.
Ya bir Hamza benden ne istiyorsun? Diğerleri de var. Bak iki tane şey yaptılar.
Eren. Sanki görmüyorum ya.
Hamza.
Eren neredesin ya? Eren ne diyorsun sen? Burada mısın? Yoksa burada mısın? Yoksa kaçtın mı? Kaçmaya mı çalışıyorsun?
O da daha yeni mi öğrendim?
Ya bir git ya. Son bir tane bilgisayar kala mı yakalarsın beni Hamza? Bütün oyunu bana karşı oynadın he.
Canım arkadaşım ya, nasıl da mutlu oldu.
Bak kaptırıldı diyor.
Canım Umiş'im kesinlikle Eren'le hiç oynamadı. Eren sana hiç oynamadım değil mi?
Hiç hiç ne bana oynaması? Ya beni saldın ya.
Bir dakika lan. Eren kaçmış.
Aldım lan. Ne kaçması?
Niye solda yaralı olarak keşke.
O zaman senin bilgisayarda sıkıntı vardı. Sen donuyorsun. Ben yaşamıyorum şu an. Çok inandırıcı. Bana inan Hamza. Bana inanmıyor musun? Zaten beni hep saldın. Yaşamamın şansı yok yani. O kadar saldın ki. I'm sorry good that day. Darivat.
Eren.
Aa, aa, bak git git. Vallahi git. Senden bir bok istemiyorum, tamam mı canım arkadaşım? Ya hayır. Yes yes, kaçtım kaçtım. Bir dakika, ne oluyor? Freddy'nin tipine bak. Senin Freddy'nin tipsiz. Ee, rahatça oynama, ödüller kazan yapsana. Kanka şey seç. Depo seksen yedi seç.
Eren ne Eren? Ne Eren?
Hadi ben olayım lan.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Yes, ben oldum.
Hiç oynamayacağım değil mi bana?
Yok yok, ne oynaması canım. Ne alakası var yani? Hiç oynamam kanka. Oy, bembeyaz olup uyanıyormuş.
Ben, ben şu an valla...
Aha, yaralı yaptım. Freddy olmak da çok zor ya.
Tamam. Ay.
Hamza Bey neredesiniz?
Arabistan'dayım.
<laughs> Arabistan'a gittiniz mi sonunda?
Neredesin lan?
Bilmiyorum ki neredeyim. <laughs> Oo, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm baba.
Sen neye gülüyorsun? Adam be. Gene görev peşindeyiz, görüyor musun? Çok zor, çok zor. Freddy olmak da o kadar zor ya.
Ben bu arada senin koyduğun tüm adamları kurtardım ha.
Farkında bile değilim.
<laughs> Lütfen merhamet et. Merhamet et.
Gurursan. Gurursan.
Yardım ettim. Ben nasıl hızlı yardım attım? Polis.
Sen hayırdır? Tek bir kişi mi ne kaldı?
Ha, o da yaralı.
Onu da dövdüm bir tane, çaktım bir tane kafasına.
Aha. Gel.
Tur bitti, ben kazandım. Ağlayın bebekler. Aa, bebeler hepinizi yakaladım. Oğlum o ne lan, toçkalar duruyor. Evet, hepinizi öldürdüm anlamına geliyor bu. Ben sana oynamadım Hamza ama seni de yakalamış oldum.
Coração vai quicando, vai jogando, não perde a razão no batidão, no batidão, só pura tentação. Ela desce, ela sobe, o baile da pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Ela desce.
Yavaş gülersen hani. Sinirimiz bozuluyor ya, bizim de bir sinirimiz var ya. Gene ben olacağım ki.
Bak bu sefer yine sensin be. Aa değilsin.
Yes! Sonunda. Animatronik değilim. Animatronik değilim. Değilim. Dakika bir gol bir. Ben yapıyorum.
Oo, ben de yapıyorum. Tam jeneratör yapıyordum. Yapıyor mu?
Anam. Yaralandım.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Sen insan halinle mi koşuyorsun?
Ama ben insan halimde de biraz çok değil ama ufak.
Tamam, bir tanesini ben yaptım.
Bir tane yap. O, o adamı kurtarmaya gitsem.
Adamı kurtarmaya. Kurtardım adamı. Ben yaralıyım. Beni iyileştirebiliyor musun?
Evet.
Ya.
Ama ben nasıl kaçtım?
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Beyler sekiz saniye falan kaldı ya. Boş verin artık. Ruh çıka Allah. Dakika bir kol, kol bir.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ben çıkış noktasını açıyorum.
Hı hı.
İkinci çıkış noktasını. Ben ölmedim. Hatta kaçtım.
Ee, Eren normal ya ben şu an
Tek sen ölmüşsün bu arada. Bence en alt. En alt sol. En alt sol. Birisinin eğlence alanı. Oh, insanım ben, insanım. Bir kere de sen ol ya. Sen sadece bir kere oldun. Kanka bizimki olmamış. Bizim, bizim seçtiğimiz olmamış.
Ama gördüm. Jeneratör var.
O jeneratör değil.
Ya jeneratör diyorum. Bilgisayar.
Vay amına.
Dört kişiyiz. Üç kişi de şey yapıyor.
Eren.
Ya oğlum ben bunu yapamıyorum ki. Yani üstüme gel.
Ya! Üstüme gelme.
Eren arkana bak.
Gelene kadar yap.
Kurtardım onu. Kaç.
Nasıl vurdu ya?
Kaçalım bir. İyileştirdi.
Seni kurtaralım sürekli.
Kaç kaç kaç.
Geldi.
Geldi.
Hayır nasıl vurur ya? Bir de bana yardım etsin. Eren ben sana o kadar yardım ettim.
Etmeyeceğim sana.
Heh, tamam aferin helal olsun. Gel ben gel iyileştirek birbirimizi.
Kaç kaç kaç.
O kız sürekli ölüyor gel.
Ben iyileştireyim ben. Koş.
Dur sen bir canlandırayım mı? Bak kendi şey.
Geldi.
Gel gel gel. Ben adamı kurtarmaya gidiyorum.
Git. Bay bay.
Ben, bana oynuyor ya.
Çünkü sen en sağlıklılarısın.
Ya adam da her dakika birini indiriyor ya. Gel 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 takip et takip et takip et gel. Gel. Adam da geldi. Tamam o yana çıkayım tamam tamam ben.
Kaçtım kaçtım vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım vallahi kaçtım.
Gel kaç.
Vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Gel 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 gel.
Kaç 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 kaç. Kaç. Ya tam kaçıyordum ya. Benden ne istiyor bu ya?
Klavyeyi kırmacı. Hadi hadi lan hadi lan hadi. Ya valla biz bunları kurtardık. Bunlar da bir.
Aa beni biri kurtardı.
Al kurtar. Beni kurtar beni kurtar.
Ya gene yakalandım ya.
Hayır. Sen niye sanıyorsun?
Ben yetmişim. Baba kaç.
Beni kurtar beni kurtar.
Kanka şu anda hiç kurtaramam.
Öleceğim lan ben.
Ben de öleceğim. Yakalanırsam öldüm ben.
Yüzde seksen üç, yüzde seksen beş. Ben gittim.